Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle indirdiğiniz bedava hilelerde virüs olup olmadığını, kötü casus yazılım olup olmadığını veya mining olup olmadığını göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, anlamıyorum demeyiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere burada çok detaylı bir şekilde açıklamaya özen göstereceğim. Elimizde iki adet dosya bulunmakta. Bir tanesi keylogger, kendim ürettim, kendim yaptım. Bir tanesi de sizlere sunduğum en son hile arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların içerisinde kötü casus yazılım ya da diğer adıyla keylogger ya da ne bileyim mining veya bitcoin mining olup olmadığını nasıl anlarız? Sizlere bunu detaylı bir şekilde açıklayacağım. Öncelikle sizlere sunduğum her hilelerin hiçbirisinde kötü casus yazılım veya mining yoktur arkadaşlar. İçerisinde ufak tefek çerez virüsler olabiliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Virüsler nasıl oluyor? Üçüncü part üçüncü yazılım tarafından kodlandığı için kodlanan program otomatik bir şekilde virüs üretiyor arkadaşlar. Virüs ürettiği için de maalesef ki siz bunları kötü casus yazılım ve kötü virüsler olarak algılıyorsunuz. Hayır, üçüncü part ve üçüncü yazılımlarda herhangi bir kötü virüs olayı yoktur arkadaşlar. Sizlere sunduğum hiçbir hilelerde kötü bir şey yoktur. Ama burada sizlere hangisi kötü, hangisi değil bunları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi iki adet program vardı burada. Bir tanesi sizlere en son paylaştığım hile DLL'si, bir tanesi de kendi ürettiğim keylogger. Bu arada sizlere keylogger üretimini asla ve asla göstermeyeceğim. Çünkü keylogger olayında bir kişiye karşı tarafa yedirdiğiniz zaman o kişinin şifresine dahil her şeyini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anki ürettiğim programda bunu içermektedir. Resimleri hiç aldanmayın. Resimleri değiştirebiliyorum. Program yaptığımda, kendim program kodladığımda bu resmi istediğim resme çevirebiliyorum. İstersem oyun resmini, istersem de indirdiğiniz uygulamanın resmine göre ayarlayabiliyorum. Resim hiç önemli değil arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların nasıl kötü casus yazılım olup olmadığını anlamak. Size en son paylaştığım Genshin hilede arkadaşlar virüs olup olmadığını göstereceğim. Hemen buraya tıklıyoruz ve buraya virüs total yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında virüs totala geliyoruz. Bu arada bunu arkadaşlar indirdikten sonra yapın. Uygulamayı indirdiğinizde çalıştırmadığınız sürece hiçbir şekilde bilgisayarınıza virüs bulaşmaz. Uygulamayı indirip çalıştırdığınız anda virüs bulaşır, haberiniz olsun. Uygulamayı indirdik, çalıştırmıyoruz. Sonrasında geliyoruz virüs totala. Masa üstüne geliyoruz ve Genshin DLL'yi çift tıklayıp açıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır bir şekilde risk bulunmakta. Bir iki tane olabilir. Şu an yok ama çıkabilir. Diğer işte videolarımdaki sizlere sunduğum hile videolarına bakarsanız, hile linklerini veya hile programını arattırırsanız bir iki tane virüs çıkabilir. O da 3. part tarafından yazıldığı için arkadaşlar herhangi bir kötü casus yazılım falan bulunmamaktadır. Şimdi şu olaya gelelim arkadaşlar. Eğer ki burada kırmızı işaretlerde yazı yazıyorsa, mining yazıyorsa, mining yazıyorsa, miner yazıyorsa Ekran kartınıza mining yapıyor demektir arkadaşlar bu hile. Peki keylogger olayı nasıl oluyor, onları da sizlere göstereyim. Keylogger yaptığımı söylemiştim sizlere. Masa üstünde keylogger var. Çift tıklayıp açıyorum ve çalıştırmasını bekliyorum. Evet, şu anda virüs total arıyor abi hızlı bir şekilde. Evet, buldu. Kırmızı şeyler buldu. Ben sizlere keylogger olup olmadığını göstereceğim. Şu gözümü bir takayım arkadaşlar. Kendi ürettiğim programda, kodladığım programda gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse %70'i 80'i keylogger'ı bulunmakta. Şimdi Trojan olabilir. Şöyle Trojan'ı olabilir. Bunlar da 3. part, 3. yazılım şahıslar tarafından kodlandığı için olabilir. Bunda herhangi bir problem yok arkadaşlar. Trojan'ı gördüğünüz anda korkmayın yani. Haberiniz olsun. Generic keylogger adlı şeyler görürseniz eğer bu uygulamaları çalıştırmayınız. Gördüğünüz gibi. Malicious olayını da çalıştırmayınız. Bunlar tehlikeli programlardır. Hele ki Keylogger'ın içinde Win32 yazıyorsa uygulamalarda, hilelerde Win32 keylogger, bu demek oluyor ki senin bilgisayarına girip amına koyacak anlamına geliyor arkadaşlar. Biraz argo kelime kullandım. Unsafe'ler falan var arkadaşlar. Bunlar da kayıt altında alıyor demektir. Haberiniz olsun. Trojanları pek aldanmayın. Üçüncü tarafından yazıldığı için. Trojan Keylogger'ı ve Trojan malware'si bulunmakta. Yani bu tarz uygulamalar tamamen zararlıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde çalıştırmadan direkt ne yapıyoruz? Siliyoruz. Çalıştırdığınız anda bilgisayarınızı sızdırılıyor ve bilgisayarınızda her tıkladığınız tuşlar, her ellediğiniz, her işte şey yaptığınız şeyler hepsi o kişiye, size keylogger atan kişiye geri geliyor. Mining olayı da arkadaşlar öyle kolay kolay mining yapılmıyor. Çok sağlam birileri olması lazım ki mining yapması için. Mining yapan kişiler de arkadaşlar bir tane veya iki tane bilgisayar değil, yaklaşık 50, 60, 100 tane ekran kartı bir odaya kurup orada server alıp mining yaparlar ve birkaç hilelerini içine atar, sizlere yedirirler. Bu mining olayına da arkadaşlar sizin de ekran kartınız çalışır ve onları madencilik yapmış olursunuz. Şimdi bazı yorumları okuyorum. Mining yok değil mi abi? Mining olabilir mi? Ömer DmN mining atabilir mi? Gibi gibi şeyler var. Benim bunu yapacak bir gücüm yok arkadaşlar ki mining yapmasını bilmiyorum. İnanın. Yani bir oda dolusu 20-30 tane veya 100 tane ekran kartım yok. Veya ne bileyim jeneratörüm yok. Elektrikler giderse jeneratör lazım. Otomatik bir şekilde devreye girmesi lazım falan filan. Bunlar çok çok uzun işler. Yani benim bunu bir bilgisayarla yapacağım. Yani benim bunu bir bilgisayarla yapmam imkansız. Yapamam yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle kolay bir şey değil. Mining olayı. Mining'de de zaten arattırdığınızda mining, miner, mining diye yazar. Keylogger olayını da sizlere gösterdim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.